Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube kanalına video çekeceğiz arkadaşlar. Az önce yirmi üç Nisan gösterisinden geldik. Elimi görüyorsunuz. Bu halimi de görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar sizden bir ricam var. Kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video gelmesi için kanala abone olun, like atın arkadaşlar. Kanala abone olup like atmazsanız Bedirhan gazoz içiyor. Hadi bana da ver. Kanala abone olmazsanız, like atmazsanız arkadaşlar daha fazla video gelmeyecek. Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Dediğim gibi kanala abone olmazsanız, like atmazsanız daha fazla video gelmez. İki dünya on like ulaşırsak arkadaşlar daha fazla video gelecek ve eğlenceli videolar.
on like mı?
Ay on aboneye gelirse daha fazla videolar gelecek.
on like.
Hem de çok eğlenceli. Şu an altı aboneyiz. dört aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. Bir de ne video yapmamızı istiyorsanız yoruma yazın.
Ben buldum.
Arkadaşlar.
yirmi dört saat balon challenge. Arkadaşlar yirmi dört saat balon challenge.
Şu videonun sonra bay bay.